Esra Games kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. İnanılmaz heyecanlı bir bölüm var. Burada köpekleriyle bir günlük rutinlerini göreceğiz ama köpeklerini buraya terk eden çocuk acaba köpeklerini gelip istediğinde verecekler mi? Yoksa köpeklerini kaçıracak mı? Hep beraber izleyeceğiz ve başlıyoruz. Kızlar kızlar daha uyumadınız mı? Hadi pijamalarınızı giyin ve yatın, çok geç oldu. Anneciğim televizyon izliyorduk ya, çok güzel bir çizgi film vardı. Ay ben Roblox oynuyordum. Ay anneciğim ben de Avatar World izliyordum. Tamam hadi kızlar, pijamalarınızı bırakıyorum. Hemen giyinin ve yatın hadi, bak köpekleriniz de sizin yüzünüzden geç yatmaya başladı. Çok yaramaz oldu bu kızlar, çok. Ay annem doğru söylüyor. Telefonumu şöyle bırakayım kenara. Ben bu yeşilli pijamayı giyeceğim. Kıyafetlerim de şöyle kenarda kalsın. Şapkamı da... Ay şapkam nerede? Şapkamı da böyle koydum. Çantamı çıkaramıyorum. Alsın, çantamla uyuyabilirim. Ben hazırım. Dur bakalım ben de giyineyim. Benim telefonum burada kalsın. Ben mor renk severim. Mor giyineceğim. Kıyafetlerim ve şapkam yere <laughs> bıraktım ama bir şey olmaz. Bana sadece tek seçenek kaldı ama olsun. Ben de telefonumu buraya koyayım. Kıyafetlerimi böyle koyayım. İşte ben de oldum. Aa kızlar, köpeklerimizin pijamasını da giydirelim hadi. Gel bakalım. Önce senin pijamanı ben seçeyim. Senin pijaman pembe olsun çünkü benim saçlarım gibi. Bakayım sana. Oy çok tatlı oldun benim güzel köpeğim. Bak bak sen de çok beğendin değil mi? Gel bakalım ablana şimdi. Bak bu köpeklerin içinde en güzeli sen oldun. Hayır hayır, göreceksin benim köpeğim daha güzel. Gel bakalım. Şimdi senin de pijamanı giydirelim güzelce. Hop. Şapkanı giydin. Çok tatlı bir köpeksin. Beğendin mi? Aferin sana. Şaşkın bir köpek. Gel bakalım. Senin kıyafetin de çok güzel. Ay kızlar, ben de köpeğimi giydireceğim. Gel oğlum, gel oğlum. Aferin sana. Hop. Ay çok şaşkın oldu bunlar ya. Kızlar yatın çabuk. Eyvah annesi kızdı. Hadi benim güzel köpeklerim. Bak daha burada duruyorsunuz. Uyuyun çabuk. <laughs> Annem kızdı ve gitti. Ay köpeğim kucağımda uyuyabilir miyim acaba, bir deneyeyim. Hayır uyuyamadım. O halde sen burada uyu benim tatlım. Hadi benim güzellerim. Hadi kızlar yatalım bir an önce. Ben yatacağım yatakta. Of ya, bana yine koltuk kaldı. Ben de burada uyuyacağım. Kızlar televizyonu kapatmamışsınız. Ay sen kapat, ayaktasın. Uf ya, hep ben kapatıyorum bu televizyonu. Tamamdır, perdeleri de çekeyim. Artık uyuyabilirim. Arkadaşlar ne oluyor öyle? Ay, bu köpeklerde bir hareketlilik var. Ne oluyor böyle buraya gelmişler? Havlayıp duruyorlar. Ay ne oldu size? Ay ay ıslak ıslak bu ne böyle? Ay neden bağırıyorsun, uyuyamadım. Aa bu da ne, buraya birisi kaka yapmış. Kim yapacak, senin Köpeğin kaka yapmış bakayım. Evet, ah yaramazım. Kızlar biz bu köpekleri tuvalete çıkarmadık ama gece yatmadan önce. Annem görmeden bu kakayı atalım, çabuk olun. Ay çok pis kokuyor. Çekilin, bu kakayı tuvalete atmalıyım. Hemen atayım. O sifona basayım, ellerimi mutlaka çok çok sabunlamalıyım. İşte hadi kızlar köpeklerimizi çıkaralım tuvalete. Gel bakalım. Sen de bana gel. Hadi. Kızlar ses yapmayın, annem duyacak. Uyudu çoktan. Tamam tamam, gizli gizli gidelim. Kızlar tamam, annemle babam uyumuş, hadi. Yavaş, sakin olun. Ses yapmayın. Aman ha, sakın avlamayın benim tatlı köpüşüm. Hadi burada rahat rahat tuvaletinizi yapabilirsiniz. Bahçedeyiz. Hadi yapın tuvaletinizi, biz bakmıyoruz. Bunlar da çok kibar köpekler ya. Hı. Evet, köpekler de kakasını yaptı. Ay ne oluyor? Evet bak. Tatlım hadi yukarıda bizimle uyuyorsunuz siz. Ay dur ben kendi köpeğimi alayım hemen. Ne? Sen beni çok sevdin değil mi? Benim şeker köpeğim. Aa, benim köpeğimin adı Şeker. Ay benim köpeğim de ne olsun, Tüylü. Gel bakalım Tüylü. Kızlar ya benim köpeğim geldi. Gelmiyor kulübeden ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ha, o da kulübede uyusun, bir şey olmaz bizim bahçemizde. Hayır hayır, ben onu özlerim. Hadi gelin. Tuvaletini yaptığına göre artık çıkabiliriz yukarıya. Annem yoksa uyanacak şimdi. Sessiz olmalıyız, çabuk olun. Hemen asansör sesi inşallah az çıkar. Hemen yatalım. Acaba sabah neler olacak? Köpeğin gerçek sahibi gelip alacak mı arkadaşlar? Çok üzülürler o zaman. Hadi bakalım Tüylü. Şeker. Hadi bakalım, hadi kızlar. Ay bu sefer ben burada uyuyacağım. Ay ben koltuğa kaldım. Ve sabah olmuş bile arkadaşlar. Ah, günaydın. Ay dur dur, yalama elimi yüzümü, seni gidi yaramaz. Kardeşlerim hadi uyanın, sabah oldu. Aa evet, hadi banyo zamanı. Hadi hep beraber banyo yapalım. Dur ben küvete girdim. Ben de girdim. Kızlar durun. Köpüşlerimizde küvetleri var. Onları da yıkayalım. Sen gel. Diğerlerini de şöyle götürelim küvete doğru. Küvete nasıl dolduracağız? Tabii ki lavabodan doldurabiliriz. İşte. Gel bakalım. Ay dur birazcık köpük. Biraz da bundan. İşte. Seni şöyle güzelce yıkayayım.
Ay biz de yıkanalım burada ya. Köpeklerimiz orada, biz de burada yıkanıyoruz. Sen de gir. Güzel güzel yıkanın. Ben de dişlerimi fırçalayayım. Oh, çok güzel oldu. Hadi karnım zil çalıyor. Çok acıktım ben. Ay ben de çok acıktım. Kızlar çok yorulmuşuz. Gel bakalım benim güzel köpeğim. Siz de acıktınız mı? Size de güzel güzel yemekler yapacağız. Merak etmeyin. Sana çok güzel bir elbise giydireceğim. Pijamanı bir çıkartalım, öyle değil mi? Şapkan. Ve üstün. Şöyle önce tüylerini bir saralım. Harika olacak. Çok bakımlısın. Tüylerini sardıktan sonra sana şöyle çok güzel bir toka takayım. Hangi elbiseni giydirsem? İşte bu sana çok yakıştı. Gel bakalım. Ben de şuradan kendime başka bir kıyafet seçeyim. Pijamayı kenara alalım. Şapka. Hırkamı da giydim mi? Çok prenses oldum. Ben de pijamamı buraya koydum. Biz kahvaltı için hazırız. Aa, dur dur, ben de köpeğime güzel bir şeyler giydireyim. Pijamanı çıkar bakalım. Bunu çıkaralım. Sen de şöyle pembeş bir şeyler giymek ister misin? Bu da senin. Oo, çok güzel oldun. Hemen ben de giyineyim. Şu elbiseyi giysem bana çok yakışacak. Aa, çok güzel oldum ama bu ayakkabılar bana olmadı. Hiç önemli değil. Kızlar kızlar durun, ben de bir kıyafet seçeyim. Ay köpüşümü unuttum. Evet, senin de pijamanı şöyle çıkaralım. Hemen senin de üstüne şöyle bir etek. Beyaz. Ay çok güzeliz kızlar. Irkımı da giydim mi? Sana da bir şey seçelim. Ay şurada pembe bir kıyafet var. Bakayım, çok güzel oldu. Sana ben şapka takmak istiyorum. Oy çok spor bir köpek oldun. Gel bakalım. Hadi kahvaltıya. Anneciğim günaydın. Anne. Ay annem nerede ya? Kızlar ben göremedim annemi. Aa evet, hadi köpeklerin karnını biz doyuralım. Çok acıklar baksanıza. Köpeklerin maması neredeydi? Gel bakalım şimdi buluruz. Annem kahvaltımızı hazırlamış ama. Şöyle bir bakalım. İşte burada mama var.
Buraya koyalım. Diğer mamalardan da alalım ama arkadaşlar. Bu da onların ödül maması. Evet. Bir de su dolduralım arkadaşlar. Mutlaka su içmeleri lazım. İşte. Hadi benim güzelim, iç bakalım suyunu. Sen de gel yemeğini ye. Ay, ay dur, ne yapıyorsun? Dur, heyecanlanma. Tamam tamam, prensesim benim. Benim köpeğim tam prenses, hep bana geliyor. Tamam, ben de seni çok seviyorum. Aa, biri geldi galiba bahçeye. Kim o? Kimsiniz? Artık çok param var. Gidip köpeklerimi alabilirim. İyi günler. İyi günler, siz kimsiniz? Ben buraya köpeklerimi bırakmıştım. Onları mama alamadığım için. Ama artık onları geri istiyorum. Ne? Köpeklerini mi bıraktın? Ama artık onlar bizim köpeklerimiz, sana veremeyiz. Bakayım ben onları. Oy, sizi çok özledim. Tatlış köpeklerim. Hayır, hemen evimizden çıkıyorsun. Bizim köpeklerimiz oldu. Biz onları çok sevdik. Ama ben onlara artık bakabilirim. Onlar benim köpeklerimdi. Siz görürsünüz. Ben de onları gizli gizli alırım. Şuradan şöyle saklanayım buranın arkasına. İyi söyledin kardeşim. Onlar artık bizim köpeğimiz. Hadi onlar yemeğini yerken... Dur bir dakika, benim karnım çok aç değil ya. Oturalım, bak burada çok güzel köpekli yastıklarımız var. Hadi oturalım, gelin biraz sohbet edelim. Televizyon izleyebiliriz. Siz de burada güzel güzel yiyin. Ne oluyor? Köpekler bahçeye mi kaçıyor arkadaşlar? Aa, köpekler bahçeye doğru gidiyorlar. Bahçede oynayacaklar. İşte buradasınız. Şimdi sizi alıp götüreceğim. Heh, bu maskeyi taktığım iyi oldu. Beni artık tanıyamazlar. Gelin bakalım benim tatlı köpeğim. Artık siz bizim köpeğimizsiniz. Ay. Siz benim köpeklerimsiniz. Gitme vakti geldi. Hadi. Ay, tablete bak, telefona bak. Çok sıkıldım. Hadi gelin bakalım köpeklerimize. Aa, nerede bu? Bakayım. Aa, kuçu kuçu kuçu, benim tatlı köpüşüm. Neredesin? Ay, burada bahçede yoklar, burada da yoklar. Ne yapacağız? Bizim köpeklerimiz nerede? Anne, köpeğimiz yok, köpeklerimiz yok. Kızım, kızım, ne oldu? Neden bağırıyorsunuz? Niye ağlıyorsunuz? Anne, köpeğimiz yok. Ne? Köpeğiniz mi yok? Nerede olabilir? Bilmiyorum ki, onu bırakan kişi geldi istedi, biz de vermedik. Aa, o almış olabilir mi? Hemen kamera kayıtlarından bir izleyeyim ben.
Aa, bu köpekler beni tanımadı galiba, size alışmışlar. Aa, canım köpeğim. Benim de güzel köpeğim. Bu köpekler artık size çok alışmış. O yüzden bana gelmediler. Aa, sen neden köpeklerini bıraktın? Çünkü ben onlara mama alacak param yoktu o yüzden. Şimdi param var, artık gelip almak istedim. İstediğin zaman gelip onları sevebilirsin, tamam mı? Bu şekilde davranmana hiç gerek yoktu. Hadi kızlar, yeni arkadaşınıza merhaba deyin. Arkadaşlar çok farklı bir hikaye oldu. Umarım yapmış olduğum bu videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.